Ha sen C almışsın, tamam, başlayabiliriz o zaman. Giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün dırıkların önünde gidiyoruz. Sakin ol. Bugün sakin olacaksın, tamam, problem yok. Heyecan yok. Sıkıntı yok. İşlerimiz gayet muazzam çalışıyor. Bir çıkabilirsek şuradan. Senin yüzünden işte, senin yüzünden. Bak sen geldin. Sen geldin böyle oldu. Sen geldin böyle oldu. Tren çarptı seni beklerken. Tren çarptı tren, sen gelirken öyle oldu. Benlik bir, sıkı- benlik bir sorun yok. Bak. Bak bir tane mahsur bırakmıyorum bak. Döne döne bak, döne döne. Aynen aynen. Dön şimdi oradan abi. Aynen. Aynen öyle devam et. Heh. Aynen böyle. Tak ne sıkıntısı. Sıkıntıymış. Bak. Tabii canım vallahi. <laughs> Yaptık bir şeyler ya. Ya anlat bakalım ne yaptın? Dün gelemedim ya biliyorsun. Bırakmadılar. Abi yağmur yoktu, ne yağmur ya? Yağmuru sen nerede gördün ya? Ben dolu gördüm. Sen yağmur mu gördün? Aynen ben dolu gördüm abi. Benim gördüğüm doluydu. Seninki boştu o zaman. Kardeş yağmur yağınca e, hemen mağaraya çıktık abi. Karla karışık yağmur, doluyla karışık yağmur yağdı. Ondan sonra sıkıntı sorun, sıkıntı sorun çözüldü. Bak. Evet.
Seni anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum ben. O problemlerin üstüne, üstesinden geleceğiz. Hiç canını sıkma. Harbi bugün çok güzel kar yağdı var ya. Bugün güzel kar yağdı. Ama hemen kısa kesti. Kısa kesti olmadı. Dün ne yaptınız, oynadınız mı? Ama YouTube'daki İbrahim baktın mı şeye? Ee, iyi izlemiş ya. F S. Hı? Ne dedin? Ha nasıl geçti? İyi miydi? Bırakma abi, bırakma yavrum, bırakma oralarda. Git. Var lan çocuk oyuncağa git. Çocuklar oynuyor artık. Vay İbrahim vay. Tarla büyükmüş lan bayağı. Bu bitkinin adı neydi İbrahim? Beatbox kırk iki bu. Bitkinin adı ne? Bitkinin adını biliyor musun? Bilirsen sana çikolata. <laughs> Sana masal okuyacağım korkma de. <laughs> Bak bak. Bak gördün mü? Bak almıyor bak.
Başın ağrıyor mu bugün? İbrahim Bey. Başınız ağrıyor mu? Başınız ağrıyorsa bir şey söyleyeceğim. Ha iyi tamam. O zaman unut, öyle bir şey yok. Hiç olmamış gibi düşün. Bu bitki adı neydi? Bak bu bitkiyi sen çok iyi tanıyorsun. Bitkiyi de bilmez ki şimdi. Dur bakalım. Bak kanolaymış. Dön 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 hop yap yavaş. Güzel bildin. Tebrikler. Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum. Ya bir o tarafa bir o tarafa mı döneceğiz? Ha şöyle gidelim o zaman. Ne dedin? Beni çakal mı sandın? Oğlum ne alakası var ya? Ne alakası var? Niye çarptırıyor lafları sen ya? Ne alakası var? Yani biz soru sorup cevap aldıysak çakal mı oldun? Hayır anlamadım. Hayır ya da bir adres sorduk. Ne bileyim ee, suçlu mu olduk? Öyle mi oldu? Bir şey sormayalım mı? Bir şey sormayalım o zaman. Tamam. Tamam. Tamam abi. Ha cahal. Lütfen. Lütfen Türk Türkçeni okunduğu gibi yazın. Ha bak çok bak anlaşıldı, gördün mü? Orada niye ben anladım? Çakal gibi anladım. Niye öyle anladım? Yanlış mı okudum ben? Ben yanlış okudum bu sefer de bak. Bak gördün mü? Bu sefer de ben yanlış okudum. Cahal, çakal. Hızlı okunca demek öyle oluyor. Sen attığın videoya baktın mı WhatsApp'ta pazar günkü? Ama güzel güzel yerler değil mi? Beğendin mi oraları? İbrahim. Dünkü yerleri beğendin mi? Oğlum bak senin öyle yerlere gitmen lazım bak. Gerçek diyorum bak. Hava değişimine ihtiyacım var. Böyle tatile, fasa, Antalya falan gitmek fasafiso. Ne açayım oğlum? Dekolte mi istiyorsun benden? Ne istiyorsun ya? Ben sana ne açayım? <laughs> Bak burada genel e, eğitim veriyorum burada. Çiftçilik hayatı. Nasıl devam ettirilir? Abi ben şey, kefil olmam bak ben sana söyleyeyim. Gel de demem. Tamam mı? İbrahim. Şimdi abi gelir biz bir şey unuturuz biz bilmiyoruz ki abi. Getirsin ekspere soksun. Abi doğru da şimdi ne diyeyim adama kardeş? Allah Allah ben anlamam arabadan. Ben şöyle bakarım sana sonra. Ha hı, iyi güzel. Tamam. Kaç lira şu para. Şu para olur mu? Olmaz. Şu para olur mu? Olmaz. <coughs> Şurayı sökersek ne olur? Burayı sökersek ne olur? Misal. Tamam. Tamam bitti. Çık git. Allah Allah eksperden mi sokacağız? Ee, tamam komisyon alırım o zaman kardeş. beş bin lira komisyon alırım bak. Söyleyeyim. Hiç kırılma düzenli olmasın yani. Yani yani. Yani yapacak bir şey yok. Ya da öyle bir şey mi yapsak bilmiyorum.
Hmm. Ya ne diyeyim abi bilmiyorum ki. Anlamam ki. Ben sen biliyorum. Ben hiç anlamam. Ha ekspere sokarız. Abi kime güveneceğiz? Ekspere de güveniyor kalmıyormuş. Kime güveneceğiz biz? Ekspere de güven kalmamış. Hadi arkadaşı çıkarsa. Kardeş araba gelecek sana tamam. Araba ekspere sokacağız tamam. Araba şu şu eksikler var ona, e, onayla geç. Derse ne diyeceğiz söyle bayım bana. Hadi. Hadi. Sonra Selçuk abi diyecek oğlum siz arabaya e, baktırdınız. Nasıl baktırdınız? Nasıl? Tamam bunun mahkeme süreci var. Hayda bir de onunla uğraş. Başlattırma Skoda Fabia şimdi. O nasıl arabaydı lan? Skoda Fabia. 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 on katlı. on katlı mıydı? Oğlum peçete, peçete şey markası değil mi lan o? Fabia. on katlı mı? Öyle bir şey miydi? Neydi ya o? Bilemedim bak şimdi. Tercüme <laughs> Fabia nasıl bir arabaydı lan? Şu büyük büyük farları, farları vardı ondan mı? Fabia öyle bir şey miydi ya? Fabia. Hatchback mi sedan mı? Station wagon mu? S W mü? V on iki. Çift kaburga hangisi? P J üç yüz altı gibi ise değildir. Nasıl lan? P J üç yüz altı. Bilemedim. Abi arabalardan pek anlamadım. Dedim bak ben sana anlattım. Giderim bakarım sağa soluna. Temiz düzgünse. <laughs> Ama öyle yani temiz düzgünse hemen ee, abi şu paraysa şu paraysa şu para okeyse çıkalım. Eksper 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 hikaye kardeş gerek yok. Ha o zaman beraber mi gideceğiz tamam. O zaman abi bak. Şöyle bir şey yapsak neyse boş ver ayıp olur ya yok yok. Tamam. Abi o zaman Tarcanlara gidelim. Bak. Direkt tamam İstanbul'da mı? Neredeydi o adamlar? Bolu'da mıydı ya? Tarcanlar Ekspertize gidelim. Olmaz mı? Neyle değil zurna ana satayım ya. Diyorum ya sana işte. Eksper ekibe gideceğiz. Kim tanıdık var mı senin? Böyle motorundan, şasesinden, kaportasından, ne bileyim lastiklerine, frenlerine, rotlarına, rotillerine kadar anlayabilecek biri var mı usta? Ben burada usta göremiyorum, usta yok. Yanlış anlama. Burada usta yok. Ben bilmez. Bir şey diyemem abi. Kimseye de şurada usta var, şu iyi de diyemiyorum. Abi bak ben kendi aracımdan geçiyor gidiyorum. <clears throat> Bir hortum değişecek. Adam klima borularını kesmiş. Adam klima borularını kesmiş, klima borularını. Bak. Su hortumu değişecek ya, yirmi santim bir hortum değişecek. Adam klima borularını kesmiş. Neden yaptım bunu diyorum, açamadım diyor. Niye kestin diyorum, açık giremedim diyor. Masraf ne olacak diyorum. Düşünüyor, kara kara düşünüyor. Ben şimdi ne yapayım? Söyle bakayım ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Söyle. Arabam değer kaybetti ya, on bin lira değer kaybetti ya. Sen gidip klima, klima borularını niye kestirsin ki? Ne gerek var yani? Hayır anlamadım nokta. O alttan gidiyor yuvarlak, sana ne engel olabilir ki yani? Hayır tuttu oradan kestin de o hortumun su niyetine o boruyu oraya mı kullandın? Ne yaptın? Yo. Allah Allah, millet bir acayip ya.
Ne yaptırdım mı? Hayır bir şey yaptırmadım. Böyle duruyor. Ben bir de abi doğal klima seviyorum. Yani camı indiriyorsun. Püfür püfür abi. Tavsiye ederim. Gerek yok. En son bir de e, şey, şeye götüreceğim sanayiye. E, kalorifer peteklerini temizleteceğim. Isıtmıyor araba. Şey olarak ısıtmıyor yani. İçeri sıcak üflemiyor. Onunla ne kadar sağlıklı olur onu bilemem. Çünkü işte videolara baktım. Bir şeyler çıkıyor evet. Ama ne kadar temizler bilemiyorum. <coughs> Bir şeyler çıkıyor çünkü içinde pasak falan çıkıyor. Ne diyor? Uyarı veriyor, araba yakım geldi. Ya. Tabii canım, zamanı gelince bakımlarını yaptır. Geçiştirme. Kendi bakımını yapma ama arabanın bakımını yap. Aman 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 aman. Aman bir vida düşer bir vida gevşer de sonra. Maazallah sana bir şeyler olur dur. Bak olmadı gördün mü? Bak, bak bıçağı indiremedik ya. Tablayı indiremedik ya. Oğlum senin değişen parçaların belli zaten ya. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, bujiler. Başka bir şey yok. Oğlum tablayı ben niye, niye tablayı indir demiyorsun ya? Yine unuttum ya. Heh. Aynen, aynen. Üç kere döndüm ya. Tabii değiştir, değiştir. Veyahut da iki yağ, iki yağ değişiminde bir filtre değişiyor. Bak. İki yağ değişiminde bir yağ filtresi değişir, tamam mı? Sık sık yağ filtresi değiştirmen gerek yok. Bir yol kilometre yaptın yok. Yaptığın bana on bin kilometre laf ediyorsun. on da değil bence, sekiz bin. Aleykümselam.
Oluyor erkek.
İyidir, sen ne yapıyorsun abi?
Sağ olasın. Tülümüz var iki parça. Tamam mı? Kesilmiş biçilmiş. Ben ölçü vereceğim. Sen onu tamam eşit. Ayarlayacağım. Ya onu getiririz sorun değil de. Bana şey lazım. Yarın araba muayeneye girecek ya. Yangın tüpü lazım ya.
Benim yangın hiç yok. Şey bile yok bende.
Yok değil mi? Set mi?
Ha, o set bile yok.
Ee, lan yarın şeye gireceğiz.
Ya şu içeride büyük bana bu kadar yangın tüpü var. Onu vereyim mi?
Olmaz o benim dükkanımda olur büyük mesele. <laughs> Dükkan aşağı yani aldıydı.
Bayağıdır duruyor ama hiç değişti, çakmadı, bir şey yapmadı. Allah olsun.
Biliyorum biliyorum olsa verirsin biliyorum.
Hayır hiç yok ya. Bir gün gel açalım bak.
Yok canım olur mu öyle şey?
Abi bir falan geziyorsun, ben bir alayım falan dedim.
Keşke gelsek alsaydık ya.
Şey yok mu?
Yusuf kimdi? Aydın abiye sordum yok.
Yok, Ahmet yok mu?
Ahmet kim?
Küçük var ya.
Ahmet Küçük.
Şu ileride şeyci. Emlakçı.
Tanımıyorum adamı.
Mimar, mimar.
Tanımıyorum.
Ömer abi ne olan?
Ha, tanışıklığımız yok ki. Onun için.
Başka kimde o kahve, kahvecilerle görüşüyorum?
Yok. Onlar satçı herhalde. Başkaları almış orayı.
He.
Hmm.
Onun aracı da yeni, onun da vardı belki onda.
Hmm.
Bir de Ali abi var, ona sorayım ben. Yarın üç buçukta zaten muayene de.
Mehmet abi de var burada.
Bir de şeye sorayım, bir de sorayım. Zannettim. Mehmet de kapalı zaten. O tüpü ben sana yarın bırakayım da.
Tamam.
Tamam.
Asap Mehmet abi birine mi ekledi?
Bir ekleme.
Hayır.
Dört metre küsür de.
Hı.
Zaten altı metre duvar, altı metre duvar. on iki metre. O, onu işte ayarla. İkiye bölünsün istedi. Elimde iki parça tül vardı biliyor musun?
Tamam ayarlarım. Ayarlarım. Ayarlarım.
Tam ona denk gelecek.
Ayarlarım.
Sana bırakırım yarın.
Tamam tamam.
Hadi hayırlı akşamlar.
Eyvallah, hayırlı akşamlar olsun. Hop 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 yavaş yavaş. Aman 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 nerelere geldik. Ne oldu lan daha yeni? Neler oldu? Bak be, yayıncıyım, beni lütfen oyalama. Bir yayıncı insanı lütfen boş işler için oyalama. Açıyorum ha. Allah'ım ya Rabbim, sen akıl fikir ver İbrahim'e ya Rabbim. Öyle tadı çıkmıyor. Abi bu nasıl on sekiz nokta iki metre e, bıçak ya? Enteresan. Anlamadım ben şimdi ya. Bu nasıl on sekiz nokta iki bir şey? Bak. Güzel, güzel, güzel. Ben böyle giderse direksiyon alacağım bak, ben sana söylüyorum. Ben bu direksiyon alırım ha. İbo şey gelmiyor ya, ne oldu ya? Haber alamadık ya. Pabliso'dan. Ne oldu? Haber de alamadık adamdan ya. Alayım sana da alayım. Ne zaman ödemesi ne zaman? Bir saniye. Alo geldi. Alo.
One second abi. One bir miydi lan? One two. Ha, one second abi. One second. Hemen bir ee, iş görüşmesi. Neydi? Şöyle yap. Şöyle yap. Ee, kopyala. Aynen. Gel buraya. İndir buraya aşağı. Neydi bu ee, arkadaşların ismi? Ha. Sen ne konuşuyorsun yine ya? Sen ne diyorsun dur ya? Makine biraz dinlesin. Ya ısınmadı mı makinem? Bir şey yoruldu. yirmi saattir çalışıyor. Çalış lan, devam et. Piç köpek. Piç. Hı. Havalı lan bu bir şey. Havalı gibi çalışıyor ya. Haritada en büyük yer burası mı? Ha, dokuz numara en büyük aynen. Bakayım. Aynen aynen. En büyük tarla yapmışım şu an aynen. En büyük tarla bizde. Nasıl gerçekçi anlamadım. Tabii canım. Aynen öyle. Baş, başlıkta ne yazıyor? Başlığı okudun mu sen? Yayın başlığında ne yazıyor? Hiçbir ressam çizemez abi. Biraz başım dönüyor. Niye öyle döndürüyor başımdan? Başım döndürüyor. Bir şey dönünce.
Ya ben şu biçeri aldım, o kadar mutlu oldum ki şu an. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Şu biçeri aldım, o kadar mutluyum ki şu an. Yani iki yüz elli bin litreyi aldı içinde tutuyor şu an ya. iki yüz elli bin litre neredeyse olacak da. Anlamam ne diyorsun? Çok hızlı yazıyorum bak, yetişemiyorum ben sana, ellerini parmaklarına yetişemiyorum ya. Nasıl yazıyorsunuz? Ben öyle hızlı, ben öyle hızlı yazamam. Ben düşüne düşüne yazıyorum ben normalde. Hiç. Gel çabuk bir içeri temizleyeceğiz. Senden başka kimse, kimse var mı burada? Bir sen varsın. Aynen, aynen öyle, aynen. Tüh, tek sefer atamadık lan. Bir daha mı döneceğiz? iki yüz otuz beş bin litre çıktı ha. iki yüz otuz beş bin yüz seksen sekiz litre. Hayır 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 sakın sakın sakın. Sakın rahat dur orada.